Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün size güzel, farklı, belki de ilk defa göreceğiniz bir oya modeli yapacağım. Ee, model aslında düz renk yazmalara daha çok yakışır ama ben böyle bu yazmamı, yazmamı kullanmak istedim. Bunu böyle yeni tığladım. Yapacağım ikinci örneğim olacak bu yazmama. İp olarak e, şu kahverengi çok uymasa da bunları seçtim arkadaşlar. kırk bir numara hardal ve üç yüz doksan altı numara, şöyle göstereyim. üç yüz doksan altı numara kahvenin bir tonu. Yazmam Cenk marka, şöyle göstereyim size. Kodunu falan bilmiyorum. Soracak olanlara şimdiden söylemiş olayım. Ee, yeşil ip olarak da iki numara kullanıyorum. Kullanacağım. iki numara altın başak. Şöyle numarasını göstereyim. Evet, tığlamam iki zincirle. Bu işlem için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. yirmi bir numarada tığ kullanacağım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlar kullanabilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına başlayalım. Yaptığım modelleri takipte kalmak için aşağıda abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan haber alırsınız. Yazmamı arkadan kaldırmayacağım çünkü masa çok parlıyor. Bu şekilde oyayı anlatabileceğimi zannetmiyorum. Şöyle şurada oyayı anlatacağım. Zaten yakın çekim oluyor. Video bulanmadığı sürece, bulanıklaşmadığı sürece her türlü anlaşılır diye düşünüyorum. Sizin için elimden geldiğince yakın çekim yapmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Ayrıca videonuzda bir alt yazı varsa, yani benim söylediklerim altta yazıyorsa sağ üst köşede C C yazan bir yer var. Oraya tıklayarak alt yazıyı kapatabilirsiniz. İpimi tığ battıma sabitledim ve bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. İki tığ battı uzunluğunda bir örümcek. Evet, iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım. bir, iki, üç defa tığıma doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş seferde tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya yaprak yapacağız şimdi. iki, iki alarak tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. İki defa doladım.
iki, iki, iki şeklinde tığımdan çıkardım. Tekrardan iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, iki. bir, iki, üç defa doladım. Hepsini ikişer seferde tığımdan çıkarıyorum bakın. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Son trabzanımın aradan girdim, kapattım. Buraya sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Alttaki trabzana geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı tığ battıya değil, yandaki tığ battıya battım, kapattım. bir, iki, üç zincir, yandaki tığ battıya kapattım. bir, iki, üç zincir, yandaki tığ battıya kapattım. Bir zincir. Bakın böyle oldu. Şimdi tekrardan iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. bir, iki, üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. Önce bir, geri kalanları ikişer seferde çok sıkmadan tığımdan çıkardım. Bir zincir, bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. iki, iki, iki çıkardım. Tekrardan iki defa doladım. Önce bir, iki, iki ve iki. Üç defa doladım. Hepsini ikişer seferde tığımızdan çıkardık. dört zincir aradan girdim, kapattım. Sık iğne yaparak aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yandaki tığ battısına kapatıyorum. bir, iki, üç zincir yandaki tığ battısına kapatıyorum. bir, iki, üç zincir yandaki tığ battısına kapatıyorum. Bir zincir, bir örümcek. Tekrardan e, yaprak için zemini kuruyoruz arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Alt kısım bu şekilde ilerleyecek. Yazmanızın dört kenarında hiç değiştirmeden böyle devam ediyorsunuz. Şimdi üst kısmına geçelim.
Oyamın üst kısmı için ipimi tığıma sabitliyorum. Şöyle. Şimdi burada e, yaprağımızın tepesindeki dört zincirlik alandan girişimizi yapıyoruz. bir, iki zincir, bir defa doladım. Aynı yere giriyorum. iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Bakın burada oluşturmuş olduğum sarı yuvama, bakın görüyorsunuzdur. Giriyorum. iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Bir önceki yuvama giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Bir öncekine ikili bir trabzan yapıyorum. Burada püf nokta olarak şunu söyleyebilirim ki e, sımsıkı yapın. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. Yani bir öncekine giriyorum. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Bir önceki yuvaya giriyorum. Trabzan yaptım. Bakın böyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptık. Ve bunu buradaki üç zincirlik alanıma batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, keselim şöyle bakın. Böyle bir tane daha göstereceğim. Çok çabuk oluyor. Diğer rengimle yapayım. İpimi tığıma sabitledim. Bakın şöyle yaprağımızın tepesindeki dört zincirlik alandan batıyoruz. bir, iki zincir, bir defa doladım. Aynı yere batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Bakın bir yuva oluştu orada. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. O yuvaya geri dönüp batıyorum. İkili bir trabzan, bakın bir yuva daha oluştu. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Geri dönüp bir önceki yuvaya batıyorum. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Gerideki yuvaya batıyorum. İkili bir trabzan. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Geriye dönüp batıyorum.
iki, dört, beş tane yaptık. üç zincir, geriye dönüp batıyorum. Bakın altı tane oldu. Buradaki üç zincirlik alanıma batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, makasım düştü. Sonunu gösteremedim. Büyüttüğümüzde böyle oluyor bakın. Çok güzel. Ee, dediğim gibi düz renk yazmada daha güzel olur bence. Böyle istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Desenli, çiçekli yazmalara da yapabilirsiniz. Benimki çiçekli bir yazmaydı. Şöyle birazcık uzaktan göstereyim. Eğer dilerseniz, ben ütüledim artık, benim için geçti ama ütülemeden önce, yani üşenmezsiniz demek istiyorum. Şu yaptığımız yuvaların hepsine tığınızla böyle girip belirginleştirirseniz, ondan sonra ütülerseniz, ki ben böyle bir şeye çok üşenirim. Kesinlikle de yap- yapmam <laughs> diye düşünüyorum. Ee, böyle yapar da sonrasında ütülerseniz, e, çok daha güzel olur. Böyle yuvalar daha böyle belirgin görünür arkadaşlar. Güzel olur yani. Ama tabii ben böyle bir şeyle uğraşamam. Uğraşmam <laughs> daha doğrusu. Değişik, farklı, güzel bir model oldu. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bu ve bunun gibi modellerimi takipte kalmak için kanalıma mutlaka abone olun arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Beğendiyseniz de hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.